Aykut abiye teşekkür ederim. Hayatıma çok katkısı oldu. Depremden sonra yardımcı oldu. Annem ve ben tek kalmıştık. Hayatımıza dokundu ve şu an çok güzel hayat yaşıyoruz. Ondan teşekkür ederim.
Mikrofona hoş geldiniz. Bugün Kocaeli Kartepe'deyiz. Bir çok sevdiğimiz biriyle karşılaştık. Yıllar önce depremde e, babası ve iki kardeşini kaybeden kardeşimize vesile olmuştuk. Şu an çok güzel bir ailesi var, mutlu. Şimdi ona sorular soracağız. İsmet, nasılsın?
İyiyim, sen nasılsın?
Teşekkürler İsmetciğim. İsmet, kimleri kaybetmiştin?
Babam ve iki kardeşimi.
Depremden sonra neler değişti?
Her şey değişti. Senin sayende. Sen bize yardım ettin. Ondan sonra işte e, s- e, biz bu Kocaeli'ye taşındık. Sen e, bizi e, İ- İbrahim abiyle tanıştırdın.
Mutlusun değil mi?
Evet.